Kasko şişirmesi nedir? Neden yapılır? Öncelikle kasko şişirmesi diye bir tabir yoktur aslında. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kasko şişirmesinden dolayı ağır hasar kayıtlıdır diye tabirleri çok görüyoruz X alım satım sitelerinden dolayı. Şöyle bir durum var. Kasko hiçbir zaman hasarla alakalı olmayan hiçbir şeyi hiçbir şekilde ödenek yapmaz. Ödemez zaten. Servise de ödemez. Aracın ruhsat sahibine de hiçbir şekilde ödemez. Yani kasko şişirmesinden dolayı araç işte ağır hasar kayıtları dememizin sebebi. Misal veriyorum, sanayi araç geldi. Aracın dosyası açılır serviste. Daha sonra eksper gelir bu aracı görmeye. İşte hasar tespiti yapmak için gelir. Aracın farı mı kırık, tamponu mu kırık, panel mi hasarlı, şanzıman mı kopuk, alt takımda mı sorun var diye gelir, bunları tespit eder. Ve eksper aslında bunun bilirkişisidir. Yani bu işin erbabıdır. Yani şöyle söyleyeyim, eksper gelir, ustanın yaptığı listeye bakar. Ustanın yaptığı listede ne varsa bunları tek tek tespit eder kendisi, fotoğraf çeker. Daha sonra sigorta şirketine bunu sunar. Sigorta şirketi onay verir, der ki tamam doğrudur, bu araç hasarla alakalı dolayı parçalar geçerlidir diye. Sigorta şirketi bu aracın onarımına izin verir. Kasko şişirmesi dediğimiz tabir tamamen budur. Mütabakat dediğimiz olay şu. Mütabakat aracın kasko şirketi tarafından açılan dosyayı yine aynı şekilde kasko hasarından dolayı yapılır mütabakat. Kasko hasarı, kasko şirketi aracın hasarını görür. Misal veriyorum, bir araç 300.000 TL bugün piyasa değeri. Aracın hasar bedeli 100-150 bin TL'leri bulabiliyor. Araç ruhsat sahibi de aracımın pert olmasını istemiyorum diyor. Bu sefer ne oluyor? Servis sahibi, yani şirket sahibi kasko şirketine diyor ki biz diyor mütabakat yapalım. Kasko şirketi diyor ki tamam kardeşim mütabakat ödüyor, biz diyor hemfikiriz, onay veriyoruz. Yani diyor ki atıyorum bu aracın hasarı 100.000 TL ise ben sana diyor 50.000 TL para ödeyeyim, hesabına yatırayım. Sen bu aracı kendi imkanlarında sanayi usulü bu aracı onar. Daha sonra ustalarımız bunu ne yapıyor? Bu sefer ne oluyor? Çıkma parçalarla, yani sanayiden daha sonra ikinci el parça dediğimiz, çıkma parça dediğimiz malzemelerle aracı topluyorlar. Ama tabii ki bunun içerisinde airbag hiçbir şekilde orijinal gibi takılmıyor. Daha sonra airbag tamir olup kaplama yapılıyor. İşte çıkma çamurluk veya da çıkma kaputlarla onarılıyor bu araç. Yani mütabakat dediğimiz olay bu. Kasko şirketinin ve araç sahibinin aslında işine gelen bir olay. Yani kasko şirketi diyor ki neden diyor 100.000 TL ödeyeyim ki ben diyor. 50.000 TL veririm, aracı onarsın, dosyamı kapatsın. Gerisi diyor beni hiçbir şekilde ilgilendirmez. Sonuçta onarımcı da memnun, onarılan araba da memnun, araç sahibi de memnun. Tabii bazı araç sahipleri bunu kabul etmeyebilir. Neden diyecek benim aracıma çıkma parça takılsın ki yani? Hiçbir şekilde kabul etmez. Benim aracım orijinal yedek parçalarla sıfır bir şekilde toplanmayı ister. Yani bu tamamen servisle kasko şirketinin arasında aslında yapılan illegal demeyeyim de yumuşatılmış bir anlaşmadır mütabakat dediğimiz olay.
Sigorta olmayan bir hasar için neden ücret ödesin? Hiçbir sigorta şirketi hasarla alakalı olmayan hiçbir şeye ücret ödemez. Bu bir. İkincisi yine geçenki konumuzda değindiğim gibi eksper her zaman hiçbir şekilde eksper gelip yerinde tespit etmeden hiçbir şekilde dosyayı işleme almaz. Şimdi içinde bulunduğumuz pandemiden dolayı eksperler gelmiyor, sigorta şirketleri göndermiyor. Sosyal mesafeden dolayı şu an gelmiyorlar. Son yaşadığımız pandemiden sebep. Ama aslında buradaki olay şu. Yani sigorta şirketi diyor ki ustam sen bana bu parçayı yazmışsın. Tamam diyor, bu parçada diyor kırık olabilir ama diyor ben diyor benim çalışan personelimi göndereyim. Benim çalışan personelim de bir görsün aslında bunu. Hani görsün bakayım burada gerçekten kırık var mı? Yoksa bu parçayı tamir olabilir mi? Kurtarılabilir mi diye buna gelip tespit yapıyor. Eksperimiz aslında bir nevi araç üzerinde ekspertiz yapıyor burada. Daha sonra sigorta şirketi gelip bunları tespit ettikten sonra diyor ki ustam diyor bak sen bu parçaları yazmışsın ama bu araç zaten 10 yaşından 15 yaşından fazlasının yaşlı bir araç. Bu araç zaten bu aracın üstünde zaten bir metal yorgunluğu var. Yani bu far veyahut da işte bu tampon veyahut da bu çamurluk bu hasarla alakalı değil. Ben bunun parasını hiçbir şekilde sana ödemem. Ve alamazsın da, öyle bir hakkında yok. Sigorta şirketi hiçbir zaman hiçbir şekilde yani haksız durumda olmadan, yani hasarla alakalı durumda olmadan hiçbir şekilde ödenek yapmaz. Bu bir gerçek yani. Kasko hangi şartlarda ödeme yapmaz? Kasko şirketi normal bir şekilde trafik kazası normal olarak hepimizin başına gelebilecek. Allah kimseye kaza bela göstermesin. Hepimizin başına gelebilecek potansiyelde bir şey. Kasko şirketi diyor ki atıyorum ağır bir hasar, ağır bir hasarda kasko şirketini arıyorsun. Diyorsun ki ben kaza yaptım. Falanca köy yolunda takla attım arabamla. Arıyorsun diyorsun ki ben kaza yaptım, beni gelin kurtarın. Çekiciyle gelip sizin aracınızı alıyorlar. En yakın yetkili servisi zaten götürüyor veyahut da anlaşmalı servislere götürüyorlar. Daha sonra olay yerinde, çünkü özellikle ağır hasarlardan bahsediyorum veyahut da ağır kazalardan, adli vakalardan bahsediyorum. Olay yerine polis geliyor. Polis zaten olay yerine geldiği zaman direktmen hemen alkol testi falan yapıyor. Bu zaten bir kural bizim ülkemizde. Kasko şirketi alkol raporları çıktıktan sonra kasko şirketi diyor ki işte falanca kişinin Ali Demir'in diyor bana diyor hasarla alakalı olan diyor evraklarını bana gönder. Ben diyor inceleyeceğim bu kazayı. Acaba diyor bilerek mi yaptı, beni dolandırmaya mı çalışıyor? Veya diyor arabasında bir kusur var. Bunun üstünü örtbas edip arabasını perte mi çıkartmak istiyor diyor. Kasko şirketi polis karakolundan istediği belgeleri alıyor. Bakıyor ki alkol tespit edilmiş. Kasko şirketi alkollü olan hiçbir sürücüye, hiçbir araç sahibine, hiçbir ruhsat sahibine ödeme yapmaz. Bu bir. İkincisi, ikinci bir konu ise Atıyorum bugün bizim ülkemizde 4 kişilik, 7 kişilik, 5 kişilik olmak üzere 3-4 sınıf araç var. Binek araçlardan bahsediyorum. Kasko şirketi ruhsatlarını yazıyor. Atıyorum aracın 4 kişilik bir araç. Aracın içinde 4 kişilik bir şekilde seyir halinde gidiyorsun. Kaza yaptın. Yine bir şekilde adli olay olduğu zaman yine olay yerine polisimiz geliyor. Tekrardan alkol testi. Çünkü alkol testi bu tarz kazalarda zorunlu. Kasko şirketi diyor ki arkadaşım bu araç atıyorum 4 kişilik ama sen bu araca 6 kişi bindirtmişsin. Benim kuralıma göre diyor bu araçta diyor 4 kişi gitmek zorunda. Sen diyor bu araca 6 kişi diyor bindiremezsin. Zaten diyor benim emniyet kemerim bu kadar. Araçlar 4 kişilik yani bir araç. 4 kişilik emniyet kemeri var. Kasko şirketi diyor ki arkadaşım ben diyor benim kuralıma göre bu araçta diyor 6 kişi bindiremezsin. 6 kişilik bir araç, 4 kişilik bir araçta 6 kişi varsa eğer kasko şirketi hiçbir şekilde ödenek yapmıyor ve dosyayı direkt olumsuz olarak kapatıyor. Kasko şişirmesi yapan kişilere buradan <clears throat> şunları söylemek istiyorum gerçekten. Aracı normal ve orijinal yedek parçayla onarsınlar. Yani iş biraz illegalliğe doğru kaçıyor ülkemizde. Az önce konuda bahsettiğim gibi ustalarımız tamamen burada avanta parası yemek için yapılmış bir durum. Aracın orijinal parçası neyse ona göre onarsınlar. Tamamen hak ettikleri kazancı elde etsinler. Ve hiçbir müşterinin talebi doğrultusunda ustam şu parçayı değiş, işte şunu düzelt, bunu çek işte gibi hiçbir kelime tabir etmesinler. Kendi meslekleri, kendi sanatları doğrultusunda aracı onarsınlar. Ekstra bir de olarak şunu söylemek istiyorum. Ne yazık ki bizim ülkemizde kasko şirketleri bu şekilde dolandırılmaktan dolayı bu kadar hassasiyet gösteriyor artık bu kazayla alakalı durumlara. Biz biraz da kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Araç alacak vatandaşlara da şunu söylemek istiyorum. Öncelikle hiçbir kimsenin sözüne veya yeminine itaat etmesinler. İşte yok bu benim kuzenim, yok bu benim amcamın oğlu diye kimseye itimat etmesinler. İşlerini garantiye alsınlar. Araçta hasar kaydı yok diye bu araç orijinal diye bir tabir de yok. Kesinlikle ve kesinlikle ekspertize götürsünler. Özellikle de otoraporlasınlar araçlarını. Biz elimizden geldiğince en titiz ve en güvenilir şekilde araçlarınızı kontrol ediyoruz. Bu zamana kadar kimseyi mağdur etmedik. Bundan sonra da kimseyi mağdur etmeyiz Allah'ın izniyle. Herkese teşekkür ediyorum.